Biz Allah'a iman ettik, bir de ibadet ediyoruz. Dini bundan ibadet zannediyorlar. Halbuki din bu değil. Onlar dini bundan ibadet, ibaret zannettiği için Allah onlara Allah'a iman etmeyenler dedi. Allah onları mümin kabul etmedi. Allah onlara müşrik dedi. Ve Allah onlara siz Allah'tan başkasına ibadet ediyorsunuz dedi. Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Afdalus salati ve etemut teslim ala eşrafil murselin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Emma ba'd. Arkadaşlar, Fi Zilal, Kur'an'ın gölgesinde okumalarımıza devam ediyoruz. Bu, bu derslerdeki amaç bir şeyler öğretmekten ziyade bazı meselelere Seyyid Kutub'un bakış açısıyla bak, bakabilmeyi göstermektir. Tercih edersiniz ve etmezsiniz ama Seyyid Kutub bu meselelere niçin böyle bakmış, nasıl bakmış bunu görmek gerekiyor. Peki niçin Seyyid Kutub, onu da söyleyelim. Böyle bir dönem İslam tarihinde hiç olmadı arkadaşlar. İnsanlar kendilerine Müslüman diyorlar. Tamamen dinden ihraf etmişler. Beşeri hukuk sistemi uygulayanlar dahi kendilerini Müslüman kabul ediyor. Ve dünyanın her tarafında Allah'ın değil insanların hükmü geçiyor. Tıpkı insanlık on dört asır öncenin cahiliyesi gibi olmuş. Tıpkı insanlık on dört asır öncenin cahiliyesi gibi olmuş. İşte böyle bir cahiliyede Kur'an ile insanları tanıştırmak. Kur'an böyle bir cahiliye ortamında ne diyor? Yani mesela bundan bin yıl önce İslam devletinin olduğu zamanda Kur'an'ın o topluma hitabı başkaydı. Bundan sekiz yüz yıl önce işte Endülüs'te Kur'an'ın o topluma hitabı başka. Çünkü Kur'an tarih üstü, çağlar üstü bir kitap. İnsanlar üstü bir kitap. Ama bugün bambaşka bir durumdayız. İşte bana göre bugünkü durumu en güzel aydınlatan, bugünkü duruma dair en net çözümler ortaya koyan e, Seyyid Kutup'tur. Bugün ben sabah, bugün Cuma günlerden arkadaşlar, Cuma hutbesinden önce sabah evdeyken Hud suresi tefsirini okudum. Subhanallah, neler anlatmış neler. Evet. Biz nereye gelmiştik? Ekranımızı alalım inşallah. Ekranımıza geçelim. Biz önce şeyden başladık. Yani Tevbe suresinin otuz birinci ayeti. Evet, Tevbe suresinin otuz birinci ayeti. İttahazu ahbarahum ve ruhbanahum erbaben min dunillah vel mesih ibne Meryem. Yani Allah subhanehu ve teala Seyyid Kutup diyordu ki Allah subhanehu ve teala bizzat karşılarındaki güruhun Müslüman olmadığını beyan etmek, yani Allah subhanehu ve teala tekfiri öğretiyor. Biz o dersin başını öyle göstermiştik. Medine'ye hicret eden sahabeler Medine'ye hicret eden sahabeler karşılarında bir grup görüyorlar. Onlar da Allah, kitap, peygamber diyor. Onlar da ibadet ediyor. Biz de ibadet ediyoruz. E biz onlarla niye savaşalım? Biz onlarla niye problem yaşayalım? İşte onun sebepleri anlatılıyor. Yani Allah subhanehu ve teala Yahudilerin müşrik olduğunu, Hristiyanların müşrik olduğunu uzun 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 anlatıyor kitabında. O uzun uzun anlatımlarından bir tanesi de Tevbe suresinin otuz birinci ayeti. Bunu gördük. Arkasından iki tane bir hususa değindi Seyyid Kutub. İbadet yasal hükümlerde Kur'an ayetlerinin ve Peygamberimizin açıklamasına uymak demektir. Bunu net bir şekilde söylememiz gerekiyor. İbadet yasal hükümlerde Kur'an ayetlerinin ve Peygamberimizin bu ayetlere ilişkin açıklamalarına uymak demektir. İbadet budur. İbadet sadece namaz kılmaktan, oruç tutmaktan ibaret değildir. Yani sadece kişisel ritüeller veya kişisel ameller şey değildir. Bu ibadet bundan e, ibaret değildir. İbadet çok daha geniştir. İşte Firavun ne diyordu? O ikisinin kavmi bana ibadet ederken İsrailoğulları Firavun'a ibadet ediyor. Nasıl? Onun yasalarına, onun e, hukuk sistemine uyarak bunu anlattı. Arkasından iki bu ayet hahamlarına yasa koyma yetkisi tanıyan, onlarca konmuş yasalara uyan ve itaat eden Yahudiler ile Hristiyanların aynı derecede müşrik olduğunu söyledi. Şimdi iyi dikkat edin. Oldukça ilginç bir noktaya getirecek arkadaşlar konuyu. Meseleyi izah ettikten sonra konuyu yine tekfire getirecek. Diyecek ki bu yasa koyucular müşriktir. Bu yasa koyuculara uyanlar müşriktir. Biz bunu söylediğimiz zaman bize tekfirci diyorlar. Biz bunu söylediğimiz zaman bize tekfirci diyorlar. Halbuki Allah subhanehu ve teala kitabında teşride bulunanların Allah'a şirk koştuklarını apaçık bir şekilde beyan ediyor. Allah subhanehu ve teala kitabında kendisinden gayrısının hükümlerine, kendisinden başkasının hükümlerine boyun eğip itaat edenlere apaçık bir şekilde müşrik diyor. Ve bazı kaypak ve cıvık taraftarlar diyor Seyyid Kutub, bu meseleyi sulandırmak, dini sulandırmak için hem bunlara Müslüman diyorlar, İslam levhası takıyorlar, hem de bize tekfirci diyorlar. Ama onlar ne derse desin biz o müşrikliği, o şirki açığa çıkartacağız. O müşrikliği o şirki açığa çıkartacağız. O yalancı sahte Müslüman levhasını kaldıracağız diyecek. Arkasından da arkadaşlar En'am suresinin elli beşinci ayetinin tefsirini yapacağım ben. İsterseniz önümüzdeki dersten önce En'am suresi elli beşinci ayet ve kezalike nufassilul ayati ve litestebine sebilul mücrimin ayetini güzelce e, gelmeden önce çalışın derim ben. Evet. Üçten başlıyoruz. İnsanın Allah'a ortak koşan bir müşrik sayılması için, insanın Allah'a ortak koşan bir müşrik sayılması için yasa koyma yetkisini Allah'ın dışındaki bir merci, mesela kullara tanıması yeterlidir.
Bu sapıklığın yanı sıra söz konusu kulun ya da kulların ilah olduğuna inanması, onu ya da onlara ibadet amaçlı hareketler sunması şart değildir. Az önceki iki paragrafımız bu gerçeği açıkça ortaya koymaktadır. Biz burada bu gerçeği bir daha vurguluyoruz. Yani diyor ki arkadaşlar, kişi kişi Allah'tan başkasına Allah'tan başkasına hükmüne itaat ettiği zaman, evet, bu fiil başlı başına şirk midir? Yani sen birileri, şöyle gelelim bakın şuraya, yasa koyma yetkisinde birileri yasa koyuyor. Gördünüz mü? Birileri ne yapıyor? Yasa koyuyor. Sen de bu yetkiyi Allah'ın dışındaki merciye, mesela insanlara tanıyorsun. Bugün olduğu gibi oy atıyorsun. Allah'ın yasama hakkını, Allah'ın teşri hakkını parlamentoya veriyorsun. Bununla müşrik sayılırsın diyor. Peki Seyyid Kutub bunu ne için diyor biliyor musunuz? Çünkü bazı günümüzde de aynısı, o zaman da aynısı. Bazıları diyor ki hayır, şirk, müşrik olabilmesi için Allah gibi yasa koyduğuna, Allah gibi olduğuna inanman lazım diyor. Yani bu kanun koyanlar da Allah gibi helal koyar, Allah gibi haram koyar, Allah gibi bilir, Allah gibi hakimdir. Bu itikatta olman lazım. Eğer bu itikatta değilsen oy atmakla şirke düşmesin diyor. Bak, bu sapıklığın yanı sıra söz konusu kulun ya da kulların, söz konusu kulun veya kulların, yani yasa koyucuların ilah olduğuna inanmak gerekli değildir. Onu ya da onlara ibadet amaçlı hareketler sunmak, yani secde yapmak, tapınmak şart değildir diyor. Biz bunu biraz önce izah ettik diyor. Anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Anlatmaya çalıştığı husus şu. Yasa koyuculara itaat etmek inne taate fit teşri' nev'un minel ibade. Teşride itaat ibadet türlerinden bir ibadettir. Sen yasa koyuculara itaat ettiğin zaman direkt müşrik olursun. O yasa koyucunun uluhiyetine, rububiyetine inanmana gerek yoktur. Evet. Gerçi bu ayetlerin içerdikleri gerçeklerin ilk amacı o günkü İslam toplumuna egemen olan olumsuz şartlara karşı koymaktır. Yani bu ayetler öncelikle teşri meselesini izah etmek için gelmedi. Ama bazı olumsuz durumlar vardı. O olumsuz durumları izah etmek için geldi. O günkü Müslümanların kalplerinde, bak o olumsuz durum ne? Olumsuz durum dedi ya Seyyid Kutub. Nedir o olumsuz durum, onu açıklıyor. O günkü Müslümanların kalplerinde Bizanslarla savaşmaya ilişkin tereddütleri ve fobileri silmekti. Yani belki Müslümanların kalbinde Bizanslılar, ki bunlar ehli kitaptır, Hristiyandır. Öyle değil mi? Yani Tebuk gazvesi. Hristiyandır bunlar. E onlar da ibadet ediyor. Biz de ibadet ediyoruz.
İşte onlar da e, peygambere iman ediyor. Biz de peygambere iman ediyoruz. Onların da kitabı var, bizim de kitabımız var. Böyle bir şüphe girebilir. Bu şüpheleri silmekti. Bizanslar madem ki kitap ehlidir, o halde mümindirler şeklinde ön yargının doğurduğu kuşku bulutlarını dağıtmaktır. Yani böyle bir kuşku varsa bunu dağıtıyor. Fakat bu gerçekler bu konudaki temel işlevlerin yanı sıra genel geçerlidirler ve bu niteliklerle genel anlamda dinin özünün ne olduğunu belirleme hususunda bize ışık tutar tutar. Bir saniye, burası anlaşılmadı, anlatacağım. Acele etmeyin. Şimdi şurada şu paragrafta teşri meselesini anlattı arkadaşlar. Teşri meselesini. Bu paragrafta teşri meselesini anlattı, tamam mı? Kitap böyle okun. Siz nasıl okuyorsunuz? Ha. Şimdi şuraya kadar olan bölümde, şu fakata kadar şu bölümde bu ayetlerin bu ayetlerin bu meseleyi anlatmak için nazil olmadığını söyledi. Yani bu ayetler bu teşri meselesini ortaya koymak için nazil olmadı. Bu ayetlerin nazil olmasının sebebi nedir? Ee, Müslümanların kalplerinde ya biz bunlara niçin savaşacağız şeklinde oluşabilecek bir kuşkuyu dağıtmaktır dedi. Evet. Fakat bu gerçekler, bu gerçekler dedi şu teşri meselesi yani. Tamam mı? Bu gerçekler bu konudaki temel işlevlerinin yanı sıra genel geçerlidirler. Ve bu nitelikleriyle genel anlamda dinin özünün ne olduğunu belirleme hususunda bize ışık tutarlar. Yani şu mesele en genel geçer hükümdür ve dinin ne olduğunu bize ortaya koyuyor. Gerçek din İslam'dır. Yüce Allah tüm insanlar için bu dini seçmiştir. Bunun dışında hiçbir din, bunun dışındaki bir dini hiç kimseden kabul etmez. Din İslam'dır. Allah subhanahu inne dine indallahil İslam. Allah katında din sadece İslam'dır. Ee, Allah subhanahu ve teala وَمَنْ يَرْقَبُ وَمَنْ يَبْتَغِ عَنْ غَيْرِ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ. Kim Allah'ın dininden başka bir din ortaya koyacak olursa kesinlikle o ondan kabul edilmeyecektir. Müslüman olabilmek için Yüce Allah'ın ortaksız ilahlığına inandıktan ve ibadet nitelikli eylemleri sırf ona sunduktan sonra bak bir tek tek gidiyor. Müslüman olabilmek için Allah'ın uluhiyetine inanacaksın.
Müslüman olabilmek için. Tamam mı arkadaşlar? Bir, uluhiyete iman edeceksin. Allah'ı ilah belirleyeceksin. İki, bakın. Ortaksız şirki terk edeceksin. Gördünüz mü arkadaşlar? Uluhiyete boyun eğdin, şirki terk ettin. Üç, ibadetlerini Allah'a sunacaksın. Üç, ibadetlerini Allah'a sunacaksın. Evet. Şimdi dört, dikkat edin. Yasal hükümleri de sırf ona uyacaksın. Yani yasal, teşri, kanun koyma. Sadece Allah'a boyun eğeceksin. Oldu mu arkadaşlar? Bakın Seyyid Kutup İslam'ın ve Müslüman tarifini ne kadar güzel anlattı değil mi? Şimdi çağımızın mürciyeleri la ilahe illallah dedi Müslüman. Namaz kıldı Müslüman. Kimliğinde Müslüman yazıyor. Müslüman. Öyle mi? Ben Müslüman bir anne babadan doğdum Müslüman. Ben e, ismim Müslüman, ismim Müslüman. Hayır. Allah'ın uluhiyetine iman edeceksin. Şirki reddedeceksin. İbadetlerini Allah'a sunacaksın. Teşri, kanun koyma hakkını sadece Allah'a vereceksin. Evet. Eğer insanlar onun yasaları dışında başka yasalara uyarlarsa Yahudiler ve Hristiyanlara ilişkin hükmün kapsamına girerler. Yani Yahudiler ve Hristiyanlara ilişkin hüküm budur. Sen de aynısını yaparsan sen de bu hükmün kapsamına girersin. Yani Allah'a inanmamış müşrik sayılırlar. İstedikleri kadar biz müminiz desinler faydasız. Bak Seyyid Kutup zamanında da ben Müslümanım, ben müminim diyen var. Çünkü Yüce Allah'ın dışındaki bir merciin mesela bazı kullarının koydukları yasalara uymaları bu damgayı yemeleri için yeterlidir. Seyyid Kutup işte tekfirci. <laughs> Hadi tekfirci deyin bakalım. Tamam mı? Evet. Bak. Yüce Allah dışındaki, Yüce Allah'ın dışındaki bir merciin mesela bazı kulların koydukları yasalara uymaları, yani teşri konusunda birileri yasa koydu, sen de onlara uydun, müşrik damgasını yemek için yeterlisin. Böyle durumlarda insanların bu damgayı yemekten kurtulabilmeleri için, yani müşrik olarak isimlendirilmekten kurtulamak için kullar tarafından kendilerine empoze edilen yasalara karşı çıkmaları, onlara baskı altında uymak zorunda kaldıklarını kanıtlayan protesto nitelikli bir reaksiyon göstermeleri, Yüce Allah'a yönelik bu küstahlıkları onaylamadıklarını, onları bertaraf etmeye güçleri yetmediği için dişlerini sıktıklarını ortaya koymalıdırlar. Bir de dini ısrar edeceksin. Şimdi neyi ortaya koyuyor Seyyid Kutup? Şunu ortaya koyuyor. Eğer sen şirk toplumda yaşıyorsan dinini ısrar edeceksin diyor. Dini ısrar. Israr açığa çıkarmak demektir.
Oldu mu? Izhar açığa çıkarmak demektir. Şimdi arkadaşlar bakın. Dikkat edin. Yani Seyyid Kutub işi iyice şey. Nerede? Böyle ha. Şimdi eğer birileri ortada teşride bulunuyorlar, yasa koyuyorlarsa, birileri de ona itaat ediyorlarsa, bakıyorsunuz bugün Türkiye'de mesela parlamento yasa koyuyor, birileri de ona itaat ediyor. Parlamento yasa koyuyor, milyonlar, milyonlar, elli beş milyon insan seçime gitti değil mi? Oy attı. elli beş milyon insan şirk koşuyor. Ve sen de bunların arasındasın. Peki Müslüman olduğunu nasıl bilinecek? Bir, kesinlikle karşı çıkacaklar. Bu yasalara kesinlikle karşı çıkacaklar. Biz baskı altında olduğumuz için onlara uymak zorunda kalıyoruz diyecekler. Protesto nitelikli bir reaksiyon gösterecekler. Biz bunu kabul etmiyoruz diyecekler. Yüce Allah'a yönelik bu küstahlıkları onaylamıyoruz. Onları bertaraf etmeye gücümüz yetmediği için dişimizi sıkıyoruz. Yani şu an bunu değiştirmek için dişimizi sıkıyoruz. Yoksa anında biz bunu değiştirmek için uğraşırız diyorlar. Yani demesi gerekir diyor Seyyid Kutub. Anladınız mı? Bu da arkadaşlar kişinin dinini ısrar etmesidir. Bugün Cuma hutbesinde anlattım. Ben bugün Cuma hutbesinde anlattım. Bu dini ancak davet ve tebliğ ile ayakta tutabiliriz. Kendi dinimizi de ancak davet ve tebliğ ile ayakta tutabiliriz. Müslümanlığımızı ve İslam'ımızı da ancak, İslam'ımızı da ancak davet ve tebliğ ile, yani tevhidi ikame etmek, şirki yok etmek için bir mücadele içinde olmamız gerekiyor. Evet. Günümüzde din kavramının sınırları insanların kafalarında alabildiğine daralmıştır. Evet, din dediğiniz zaman Yahudilik, Hristiyanlık, Hinduluk, işte Budizm diye bir şey var. Günümüz insanlarının dini sadece vicdanda hapsedilmiş bir inanç ve bir takım ibadet amaçlı eylemler sanıyor. Yani ben Allah'a inanıyorum, bir de namaz kılıp oruç tutuyorum, din budur. Ben Allah'a din nedir? Allah'a iman ediyorum, kalbe hapsedilmiş bir inanç. Bir takım ibadetleri de yerine getiriyorum, namaz, oruç kılıyorum. Allah'a iman kalpte, yanına namaz, oruç diyelim. Evet, tamam. İşte Yahudilerin burada kınanan tutumu da böyleydi. Onlar bu anlayışları yüzün, bu anlayışları yüzünden okuduğumuz ayeti ve Peygamberimizin bu ayete ilişkin yorumuna göre Allah'a inanmamış, ona şirk koşmuş, onun sadece tek ilaha kulluk etmelerini buyuran emrine ters düşmüş sayılmışlardır. Ayrıca Allah'a bir yana bırakarak hahamlarını ilah edinmekle suçlanmışlardır. Yani Seyyid Kutub diyor ki Yahudiler de aynı bugün sizler gibi, bu toplum gibi biz Allah'a iman ettik, bir de ibadet ediyoruz. Dini bundan ibadet zannediyorlar. Halbuki din bu değil. Onlar dini bundan ibadet, ibadet zannettiği için Allah onlara Allah'a iman etmeyenler dedi. Allah onları mümin kabul etmedi. Allah onlara müşrik dedi. Ve Allah onlara siz Allah'tan başkasına ibadet ediyorsunuz dedi. Evet.
Dinin başta gelen anlamı deynunet, yani boyun eğmek, teslim olmak ve uymaktır. Bu tutumda ibadet amaçlı eylemlerin sunuluşunda olduğu kadar, ibadet amaçlı eylemlerin sunuluşunda olduğu kadar, yani namaz, oruç, hac, zekat, secde, kıyamda olduğu kadar yasalara uymada da ortaya çıkar. Din deynunettir. Boyun eğmekten gelir. Boyun eğmek iki türlü olur. Bir, ibadet amaçlı e, fiillerimizi sadece Allah'a yöneltiriz. Allah'a boyun eğmiş oluruz. İki, yasa, hukuk, teşri noktasında da sadece Allah'a ibadet, itaat eder, ona boyun eğeriz. Bu mesele Yüce Allah'tan başkalarının koyduğu yasalara uyanların sergiledikleri pişkinlikle ve cıvıklıkla bağdaşamayacak derecede ciddidir. Evet. Demek ki aynıymış yani bugün bizde ne varsa aynısıymış. Bugün bizde ne varsa aynısıymış. Bak diyor ki bu mesele, yani hakimiyet meselesi, Yüce Allah'tan başkalarının koyduğu yasalara uyanlar, yani adamlar açık açık, yani bugün hocaları, profesörleri, cami imamları, mürciyesi hepsi Allah'tan başkasının koyduğu kanunlara uyuyorlar. Ama pişkin bir tavır sergiliyorlar, cıvık bir tavır sergiliyorlar. Böyle kimselerin sırf Yüce Allah'ın ilahlığına inanıyor ve ibadetlerini sırf Yüce Allah'a sunuyorlar diye kendilerini Yüce Allah'a inanmış Müslümanlar saymaları en hafif deyimiyle kaba bir vurdum duymazlıktır. En hafif deyimiyle kaba bir vurdum duymazlıktır. Bir kaypaklık örneğidir. Böyle insanların, böyle insanların ee, dur bulalım bir. Böyle kimselerin sırf Yüce Allah'a inanıyorlar diye, adam sadece Allah'a inanıyor. Yani ben Allah'a iman ettim diyor. İbadetlerini de Allah'a sunuyor, namaz, oruç, hac yapıyor. Bu kimsenin Yüce Allah'a inanmış Müslüman sayılması kesinlikle ne değildir? Mümkün değildir diyor. Yani diyor ki, yani diyor ki bir insan ben Allah'a iman ediyorum diyor, namaz kılıyor ve ben Müslümanım diyor. Senin bu düşüncen, böyle bir inanca sahip olman kaypaklıktır, cıvıklıktır. Başka ne diyor? Vurdum duymazlıktır. Bu nasıl bir şey? Yani sen sadece Allah'a iman ettim dedin ve namaz kıldın diye Müslüman mı olacaksın? Kendini Müslüman mı zannediyorsun? Hayır, bu böyle değildir diyor. Evet. Yüce Allah'tan kaynaklanmayan yasaların egemen olduğu toplumlarda yaşayanlar eğer bu ortak suçun sorumluluğundan gerçekten kurtulmak istiyorlarsa Yüce Allah'ın otoritesine yönelik bu küstahlıkları onaylamadıklarını kesinlikle kanıtlayacak protesto nitelikli bir tavır ortaya koymaları gerekir. Müthiş bir cümle. Bak, Yüce Allah'tan kaynaklanmayan yasaların egemen olduğu toplumlarda, yani bizim gibi toplumlarda Yaşayanlar yani bizler, eğer bu suça, ortak suçun sorumluluğundan kurtulmak istiyorlarsa, yani insanlar Allah'tan gayrıları, Allah'ın dışında birileri yasa koyuyor, birileri de ona uyuyor. Burada bir suç var. Bu suçun sorumluluğundan kurtulmak isteyen, ben Allah'ın otoritesine boyun eğiyorum, kesinlikle bunları onaylamıyorum diyen, yani davet çalışmasının içerisinde mutlaka ne yapması gerekiyor? Olması gerekiyor. Bu cıvıklık, bu kaypaklık yaşadığımız tarih döneminin, bu dinin en tarih döneminde bu dinin karşılaştığı en büyük tehlikedir. Düşmanların bu dine yönelttikleri en öldürücü silah budur. Dinimizin bu düşmanları Yüce Allah'ın müşriklikle, gerçek dini din edinmemekle ve Allah'ı bir yana bırakarak başka ilahlar edinmekle suçladığı rejimlerin ve insanların günümüzdeki benzerlerine, zamanımızdaki izdaşlarına İslam yaftasını yakıştırmak için can atıyorlar. Madem ki bak bugün ee, yaşadığımız dönemde, yaşadığımız dönemde kişi ben Allah'a iman ettim demekle ve ibadetlerini ona sunduğunu iddia etmekle Müslüman ismi alıyor. Ve İslam düşmanları burada çok ciddi bir şey yapıyorlar. Buraya çok ciddi önem veriyorlar. Düşmanlar bu dine yönelttikleri en öldürücü silah budur. Dinimizin bu düşmanları, bizim dinimizin düşmanları Yüce Allah'ın müşrik olarak isimlendirdiği, gerçek dini din edinmeyenler diye isimlendirdiği, Allah'ı bırakıp da başka ilahlar olarak edinmekle suçladığı rejimlerin ve insanların günümüzdeki benzerlerine İslam yaftasını yakıştırmak için can atıyorlar. İşte öyle yapmıyorlar mı? Bunlar Müslüman diyorlar. Bunlara müşrik diyemeyiz diyorlar. Öyle değil mi? Biz bunlara müşrik diyemeyiz diyorlar. Madem ki bu dinin düşmanları bu tür rejimlere ve kişilere İslam yaftası yakıştırmaya bu denli özen gösteriyorlar. Yani bir tarafta Allah'a şirk koşuluyor, bir tarafta hakimiyet Allah'tan gayrısına verilmiş, bir tarafta yasa Allah'tan gayrısına verilmiş, bir tarafta itaat Allah'tan gayrısına verilmiş. Ama buna rağmen namaz kıldı diye Müslüman. Allah'ın hukuk sistemine uymuyor, beşerin hukuk sistemine uyuyor ama namaz kıldı Müslüman. Allah'ın kitabına tabi değil, beşerin hukuk sistemine tabi ama namaz kılıyor. La ilahe illallah diyor Müslüman. Bak bu bir sorun. Bir de bunların Müslüman gösterebilme çatışması var. İşte şu an günümüzün mürciyeleri bunu yapmıyor mu? Gece gündüz bunu yapmıyorlar mı günümüzün mürciyeleri? Günümüzün mürciyeleri müşriklere Müslüman ismi verebilmek için bütün güçlerini harcamıyorlar mı? Evet. Madem ki bu dinin düşmanları bu tür rejimlere ve kişilere İslam yaftası yakıştırmaya bu denli özen gösteriyorlar. O halde bu tür yanıltıcı levhaları yere düşürmek, Yani e, müşrik var, adamın alnına Müslüman levhasını taktılar. Bu tür maskeleri indirmek, arkalarında gizlenen müşrikliği, kafirliği ve Yüce Allah'ın dışında ilah edinme sapkınlığını göz önüne sermek bu dinin taraftarlarının görevidir. Yani bu müşrikleri tekfir etmek, bunların müşrik olduğunu ortaya koymak bu dinin taraftarları, bu dinin taraftarlarının görevidir. Müşriğin Müslüman, müşrik olduğunu ortaya çıkarmak bu dinin davetçilerin görevidir. Tekrar okuyoruz arkadaşlar. Bakın çok güzel cümleleri görüyor musunuz? Yani ne kadar güzel anlatıyor mevzuyu. Tekrar okuyoruz. Evet. İslam düşmanları, düşmanlar diyelim, tamam mı? Ne yapıyorlar? Allah, müşrik, Allah'ın müşrik dediği, Allah'ın Allah'ı bırakıp da başka ilahlara ibadet ediyorlar dediği, Allah'ın e, İslam dinini terk etmişler dediği kimselere İslam yaftasını yakıştırmak için can atıyorlar. Madem ki bu dinin düşmanları bu tür rejimlere, Allah'ın hükmünün dışındaki rejimlere ve bu rejimlere uyanlara İslam yaftasını yakıştırmaya çalışıyorlar. O halde bu tür yanıltıcı levhaları düşürmek, bu tür maskeleri atmak, arkasında kalan gizlenen müşrikliği, kafirliği ve Yüce Allah'ın dışında ilah edinme sapkınlığını gözler, gözler önüne sermek de bu dinin taraftarlarının, tevhid davetçilerinin apaçık görevidir. Yani insanlara tekfir etmek, onların müşrikliğini ortaya koymak, müşriye müşrik demek, kafire kafir demek, muvahhide muvahhid demek, Müslümana Müslüman demek bu dinin taraftarlarının en önemli görevlerinden birisidir diyor. Bu konudaki sözlerimizi incelediğimiz ayetin ikinci cümlesini bir kere daha okuyarak bağlayalım. Oysa onlara sadece tek ilaha, kendisinden başka ilah olmayan ve onların yakıştırma ortaklarından uzak olan Allah'a kulluk etmeleri emrolunmuştu. İnsanlara emredilen budur. Çok güzel oldu arkadaşlar. Yani çok güzel oldu. Seyyid Kutub Tevbe otuz biri öyle güzel tefsir etti ki birkaç dakika içerisinde ben kısaca bir özetleyeyim. Önce ne yaptı? Bu ayetin iniş sebebini söyledi. Bu ayet teşri meselesini beyan etmek için inmedi dedi. Peki ne için indi bu ayetler? O dönemde Müslümanların zihninde oluşabilecek bir kuşkuyu gidermek için. Biz bunları niçin tekfir ediyoruz? Yahudileri, Hristiyanları. Biz bunlarla niçin savaşıyoruz? Bunlar da bizim gibi Allah'a iman ediyor, namaz kılıyor. Bu bir. Bu şüpheyi def etmek için. Ha, Allah subhanahu teala bu ayeti indirdi, onlar müşriktir dedi. İkincisi, ikinci aşamada peki onların müşrikliğinin sebebi nedir? Onların müşrikliğinin sebebi nedir? Seyyid Kutub devam etti. Onların müşrikliğinin sebebi Allah'ın hukuk sistemini bırakıp beşerin hukuk sistemine tabi olmalarıdır. Bu da bitti. Üçüncü aşamada Bugün kim sadece iman ettim demekle ve namaz kılmakla Müslüman olduğunu zannediyorsa tıpkı geçmişteki Yahudi ve Hristiyanlar gibidir diyor. Sadece namaz kılmakla, Allah'a inanmakla Müslüman olunmaz. Yasa ve hukuk sistemi konusunda da Allah'a uyacaksın diyor. Dört. Kendini bu durumda Müslüman zannetmek bir kaypaklıktır, bir cıvıklıktır diyor. Beş. İslam düşmanları işte bu açık deliği çok iyi biliyorlar. Buradan girmeye çalışıyorlar. Ve diyorlar ki ya bu insanlar Allah'a inanıyor, Müslümandır. Bu insanlar la ilahe illallah diyor, Müslümandır. Bu insanlar ee, la ilahe illallah diyorlar, namaz kılıyorlar, oruç tutuyorlar, Müslümandır diyorlar. Seyyid Kutub diyor ki bu İslam düşmanlarının kurduğu bir oyundur, hiledir. Müşriklerin alnına İslam levhası takmak, kafirlerin yüzüne İslam maskesi geçirmek İslam düşmanlarının işidir. Tevhid davetlilerin işi de bu müşrikliği ortaya çıkarmak. Hayır, bunlar muvahhid değil, bunlar müşriktir. Bunlar tevhid ehli değil, bunlar Allah'ın hukuk sistemini terk etmiş birer müşriktir diye Müslümanların da bunu ne yapması lazım? Açığa çıkarması gerekir diyor. Evet. Güzel oldu değil mi? Bence güzel oldu. Önümüzdeki derste arkadaşlar ne zaman devam ederiz bilmiyorum. Belli günleri yapmıyorum zaten. En'am suresi elli beşi anlatacağız. Ee, ana sahnemizi de bitirelim. Evet. Önümüzdeki hafta inşallah En'am suresi elli beş çok güzel orada da. İki derste falan anca bitiririz orayı. Orası çok güzel, orası mükemmel. Mutlaka çalışmanızı önceden okumanızı tavsiye ederim. Peki. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.